Atıyorum işte bir esnafımız televizyonu izliyor, sessiz izliyor, müşteriler girip çıkarken içeriye. Orada bir haberde başlık görüyor. B sınıfı motor kullanabilecek. Şimdi böyle bir başlık gördüğü zaman haberin detaylarına bile bakmadan gelene gidene diyor ki B sınıfı motor sürebilecekmiş. Ve bu duyumla duyan herkes de önüne gelen ilk motora atlayıp sürebileceğini zannediyor. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz B sınıfı ehliyeti yüz yirmi beş cc motosiklet kullanabilir mi? Bu konuda birçok bilgi kirliliği var. Telefonlarımız kilitlendi, arayan arayana hala da devam ediyor aramalar. Birçok insan da maalesef trafikte ceza yemiş durumda. Burada gerek sosyal medyada bazı insanların kişileri yanlış yönlendirmesi, gerek haber kanallarında koca koca başlıklar atılması ve detayların eksik bırakılması, gerekse de halkın büyük bir kısmının sadece duyumlarla yaşaması birçok mağduriyeti çıkarmış durumda. Biz ne yapacağız? Bilgi kirliliğinden arınabilmek için size de aynısını tavsiye ediyorum. Yönetmeliğe bakacağız. En sağlıklı her zaman bilgiyi değişen yönetmeliğe bakarak bulursunuz. Gördüğünüz gibi resmi gazetede yönetmelik çıktı, değişti, yeni eklemeler yapıldı. Bunların artıları, eksileri nedir? Almak mantıklı mıdır, değil midir? Faydalanmak mantıklı mıdır, değil midir? Bütün detaylarını bu videoda etraflıca konuşacağız. Şimdi bu bilgi kirliliklerinin nasıl çıktığını da az çok ben tahmin ediyorum. Atıyorum işte bir esnafımız televizyonu izliyor, sessiz izliyor, müşteriler girip çıkarken içeriye. Orada bir haberde başlık görüyor. B sınıfı motor kullanabilecek. Şimdi böyle bir başlık gördüğü zaman haberin detaylarına bile bakmadan gelene gidene diyor ki B sınıfı motor sürebilecekmiş. Ve bu duyumla duyan herkes de önüne gelen ilk motora atlayıp sürebileceğini zannediyor. Arkadaşlar bugün yüz yirmi beş cc motosikletlerin hızı çok ciddi rakamlara çıkıyor. yüz otuz, yüz kırk, bazıları saatte yüz elli kilometreye kadar çıkabiliyor. Bir filtreleme sistemi olmadan, bir sınav olmadan sizce her önüne gelenin motor sürebilme hakkına sahip olması mantıklı mı?
Yani motor ehliyeti alacak bir insan bile bunu istememeli. Size öyle söyleyeyim. Çünkü ailesini korumalı, sevdiklerini korumalı, motor kullanmayı bilen bilmeyenin herkesin böyle bir hakkı olması ve trafiğe çıkması çok ciddi bir kaos yaratır. Önce bunu bilelim. Bakın bu videoyu elimden geldiğince tarafsız gözle bakarak değerlendiriyorum. O yüzden zaten bir filtreleme sistemi, bir sınav olmalıydı ki yasada tahmin ettiğimiz gibi çıktı. Arkadaşlar şimdi detaylardan bahsedelim. Bundan kimler faydalanabiliyor? üç tane maddemiz var. bir. iki yıllık B ehliyetiniz olacak. B ehliyetiniz zaten daha iki yıl süresini doldurmamışsa bu yönetmelikten faydalanamıyorsunuz. iki. Sağlık raporu alacaksınız. Zaten hangi ehliyet sınıfı alırsak alalım her zaman öncesinde kursa başvurmadan gidip sağlık raporu alıyoruz. üç. Geriye dönük beş yıl boyunca da ehliyetinize el konulmama şartı var. Bu üç şartı e, sağlıyorsanız, taşıyorsanız bir sürücü kursuna gidiyorsunuz. Kaliteli bir sürücü kursu olsun lütfen parantez içinde. İyi bir sürücü kursuna gidiyorsunuz. Bu sürücü kursundan eğitim alıp sınava giriyorsunuz. Ve daha sonra devlet harcı yatırmadan, sınavdan tabii başarılı olmak şartı ile e, ehliyetinize A bir tanımlanıyor, kod tanımlanıyor ve ehliyetinizi gidip değiştirmeden yüz yirmi beş C C'ye kadar motosiklet kullanma hakkı alabiliyorsunuz. Şimdi buna internette her yerde ulaşabilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı'nın resmi gazete sitesinden de girip on Şubat tarihli yönetmelik değişikliğinden siz de buradaki maddelere tek tek göz atabilirsiniz. Hocam biz okumayı, araştırmayı çok sevmiyoruz. Bunun Türkçe meali ne? Bize bunun Türkçe mealini anlat. Artısını eksisini anlat diyorsanız da sizin için şöyle bir özet geçebilirim. Şimdi bu çıkan yönetmeliğin artısı eksisi konusuna geldik. Nedir artısı? Arkadaşlar devlet harcı yatırmıyorsunuz. Yine aşamaların hepsi aynı. Yani e, yine eğitim alıyorsunuz. Yine uygulama sınavı dediğimiz direksiyon sınavına giriyorsunuz. Ama daha sonra yani kurstan sertifikanızı aldıktan sonra devlete yatırdığınız harcı burada yatırmıyorsunuz. Artısı bu. Eksisi ne? Eksisi de bir defa yüz yirmi beş C C'nin üstünü süremiyorsunuz. Sınırlı. Daha büyük bir eksisi de ticari faaliyetlerde kullanamıyorsunuz. Evet.
Bundan dolayı bu da e, bu yönetmeliğe bence rağbeti ciddi derecede azaltacaktır. Yani zaten şöyle söyleyeyim, hocam ben e, yüz yirmi beş cc ile sınırlı kalmak istemiyorum. E, kursa zaten para ödeyeceğim. Eğitime de gireceğim. E, direksiyon sınavına da gireceğim. Bunlara girmişken A iki ya da A sınıfı alırım. Ömür boyu kullanırım. Hem ticari amaçlı istersem kullanırım. Hem daha yüksek C C motor istersem sürme hakkına sahip olurum diye düşünen insanlar için uygun bir yönetmelik, faydalı bir yönetmelik değişikliği değil. Ama hocam ben zaten yüz yirmi beş C C'nin üstünü sürmem. Üzerine de ticari amaçlarla da kullanma gibi bir düşüncem yok. Gidip bir de ekstra devlet harcı yatırmayayım diyorsanız ve az önce saydığım üç maddeyi taşıyorsanız, yani en az iki yıllık B ehliyetiniz varsa ve geriye dönük beş yıl boyunca ehliyetinizi kaptırmamışsanız, el konulmamışsa bu yönetmelikten faydalanabilirsiniz. Ben burada insanların çok şahsi tercihlerine müdahale etmem. Yani güncel hayatta da öyle, size de tavsiyem öyle. O yüzden artısını eksisini ikisini de anlatıyorum ki kararı siz verin diye. Ama tabii şöyle soruyorsanız, hocam işte siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Böyle bir soru soruyorsanız, ben olsam yani bu kadar aşamaya girip bu ücreti verdikten sonra devlet harcını da yatırır, gider A iki ya da A sınıfı ehliyet alırım. En azından yüz yirmi beş C C ile kısıtlanmam. İleride motorumu da değilsem başka bir motoru da kullansam o motoru kullanabilme hakkım olur ve gerekirse ticari faaliyetlerde de kullanırım. Yani bir kısıtlanmaya maruz kalmamış olurum. Yani bu tamamen kişisel tercih arkadaşlar. Ben size ikisini de artısını eksisini anlattım. Birinde sadece yüz yirmi beş C C'ye kadar sürebiliyoruz ve ticari amaçla kullanamıyoruz. Artısı ne? Devlete harç yatırmıyoruz. Ee, eksisi ne? Dediğim gibi ticari kullanamamak ve yüz yirmi beş C C sınırı. Ama A iki veya A sınıfı alırsanız onlar için de detaylı bir video çektim. Şuraya bırakayım, isterseniz izleyin. A bir nedir, A iki nedir, A nedir, işte hangi K V A'lara kadar sürülebilir gibi detayları göreceksiniz. Ee, sadece bir tek fark devlet harcı olduğu için onu da yatırıp A iki ya da A sınıfı motoru da tercih etmek yine size kalmış durumda. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.